Yalnız geçen videoda Mark Zuckerberg dedim, tişört dedim. Nerede o ceketli ciddi ciddi konuşan kadın? Böyle bu halde çıkıyorum artık. Herkese merhaba, ben Öykü Büyükdere ve burası her hafta iki yeni video paylaştığımız, mutluluk için bilimsel ve pratik öneriler konuştuğumuz Pozitif Akademi. Bu hafta size, daha doğrusu toplamda 9 videoyla size hayatta istediğiniz her şeyi yapabileceğinizi anlatıyorum. Bunun için de alışkanlıklarımızı değiştiriyoruz ve hayatımıza istediğimiz yeni bir alışkanlık katıyoruz ya da hayatımızdan çıkarmak istediğimiz bir alışkanlık varsa yine hayatımıza bir alışkanlık katıyoruz. Çıkarmak istediğimiz alışkanlık her neyse onun tetikleyicisine bakıyoruz. Ne olunca ben o çıkarmak istediğim şeyi yapıyorum. O tetikleyicinin üstüne, yani hemen sonrasına çıkarmak istediğimiz alışkanlık yerine yenisini koyuyoruz. Yani hayatımıza yeni bir alışkanlık katıyoruz ve 9 videoyla bunun için böyle ufak ufak hayatımıza yeni ve istediğimiz ve hedeflerimize uygun bir alışkanlık katmak için ne yapmamız gerekiyor diye ufak ufak tüyolar konuşuyoruz. Şimdi bugün o alışkanlığı seçeceğiz. Konuştuğumuz şu ana kadar bir video vardı. Eğer bunu tam zamanında seyrediyorsanız, sonradan seyrediyorsanız bu serinin tamamını da seyrediyor olabilirsiniz. Şu anda hepsi yayınlanmış olabilir. Ama şu ana kadar ne konuştuk? Mark Zuckerberg'ün neden her gün aynı tişörtü giydiğini ve bununla ilgili bizim kendi hayatımıza neler yapabileceğimizi konuştuk. Şimdi bugün de hayatımıza katacağımız yeni alışkanlığı konuşacağız ve bu alışkanlığı nasıl seçmeliyiz? Neden bu alışkanlığın bir tane alışkanlık olması gerekiyor? Biraz bundan bahsedeceğiz. Ben de sizinle beraber şimdi bir alışkanlık seçeceğim. 10 yıllardır hayatıma katamadığım, çok zorlandığım, benim için yani gerçekten çok zor olan bir şey seçeceğim. Böyle <laughs> yüreğimi açıp döküp size ve bunu ben de size önereceklerimi hayatıma sokarak bu alışkanlığı kazanabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Eğer tabii haftada 2 tane video yayınlıyorum ama beni daha sık takip etmek olur da isterseniz kişisel hesabım, Instagram hesabım Öykü Büyükdere, oradan takip edebilirsiniz. Çünkü alışkanlıkları aslında her gün yapmamız gerekiyor. Bunu konuşacağız. Her gün ben hayatıma katmaya çalıştığım şeyi yaparken bir tane fotoğraf paylaşacağım. Aristo demiş ki sürekli yaptığımız şey her neyse biz oyuz. O zaman mükemmellik bir eylem değil, bir alışkanlıktır. Mükemmellik konusuna takılmayalım ama yaptığımız her şey, başardığımız her şey gerçekten de bir alışkanlık. Birçok zaman yaptığımız şeylerin alışkanlık olduğunu fark etmiyoruz bile. Onları otomatiğe bağlamış bir şekilde yapıyoruz ve onlara alışkanlık demiyoruz ama onlar alışkanlık.
Peki şimdi bu seri boyunca benimle beraber aynı anda yapıyorsanız ya da sonradan yapıyorsanız siz hayatınıza hangi alışkanlığı katacaksınız? Burada dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Birincisi, bu alışkanlığın bir tane bir şey olması gerekiyor. Yani hayatınızı çok komple değiştirmek istiyor ve aynı anda işte bilmiyorum mesela spora başlamak, sağlıklı beslenmeye başlamak, sigarayı bırakmak, sabahları erken kalkmak, başka ne olabilir? Facebook'ta çok zaman geçirirken sosyal medyadan uzaklaşmak, akşamları hiç okumazken kitap okumak vesaire vesaire bir sürü şeyi hayatınıza aynı anda katmak istiyor olabilirsiniz. Ama bir tane seçmemiz gerekiyor. Çünkü ona %100 bağlı olacağız. %100 çok önemli bir konu. %80 değil, %90 değil, %99.9 değil, %100 bağlı olacağız ve o alışkanlığı kazanacağız. O alışkanlığı kazandığımızı kendimize göstereceğiz. Kendimize alışkanlık kazanmayı öğreteceğiz ve bundan sonra hayatımıza istediğimiz her alışkanlığı katabilir hale geleceğiz. Yani eğer diyorsanız ki benim aslında yapmak istediğim bir sürü şey var, bunlardan bir tanesini seçip bu önereceklerim hep bir tane alışkanlık için yapmalıyız. Çünkü kendimizi bu alışkanlığı hayatımıza katmak için başarıya hazırlayacağız. Yani aynı anda birçok şeyi değiştirmeye çalışırsak bunu başaramama ihtimalimiz gerçekten çok yüksek. Ama bir şeyi temelden değiştirebilir ve bizim için zor olan bir şeyi değiştirebildiğimizi kendimize gösterirsek daha sonra yeni alışkanlıklar edinmek de gerçekten çok kolay olacak. Şimdi hayatımıza katacağımız bu bir alışkanlığı seçerken dikkat etmemiz gereken önereceğim bir şey var. Hayatımıza, hayatımızın bütününe baktığımızda bizi en çok etkileyecek, en çok olumlu etki yapacak olan alışkanlığı seçelim. Yani bu mesela belki yazar olmak istiyorsunuz ve her gün bir şeyler yazmak olabilir sizin için. Her sabah erken kalkma alışkanlığı geliştirmek olabilir. Sosyal medyayı daha az kullanmakla ilgili bir alışkanlık olabilir. Yani herhangi bir alışkanlık hayatınızın geneline, birçok farklı alanına etki ediyor olabilir. Düşünün ve en çok size etki edecek, en fazla faydayı sağlayacak bir alışkanlık nedir? Buna karar verin ve lütfen videonun altına da yazın. Hepimiz yazalım. Şimdi ben kendim paylaşacağım. Evet, bunu bir kere burada söyledikten sonra dönüşü yok sanıyorum. Evet, söylüyorum. <laughs> Benim spor yapmakla, daha doğrusu egzersiz dememiz gerekiyormuş. Sporcular spor yaparmış, diğer insanlar egzersiz yaparmış diyorlar. Her neyse terminoloji. Spor ve egzersiz yapmakla bir derdim var. Böyle bir alışkanlık hiç kazanamıyorum. Ve bu alışkanlığı kazanamamış bir insan olarak o kadar çok spor yaralanması geçirmişliğim var ki yani böyle bir yerinden, ucundan, köşesinden bir şey yapmaya başladığımda da çok ciddi sakatlanmalar geçirdim. Alçıya girmeyen yerim kalmadı. Tendonlarım koptu falan, neler oldu? Zannedersiniz ki çılgınca sporcuyum. Maalesef hiç değilim ve düzenli egzersiz yapma alışkanlığı hiç kazanamadım.
Ve bu alışkanlığın da hayatımın geneline çok fazla olumlu etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla bilgisayar başında zaman geçiriyorum. Ay sırtım ağrıyor, bir şeyler oluyor. Bu bahsettiğim birçok sakatlanma geçirmemin temelinde büyük ihtimalle aslında düzenli spor yapmıyor olmam var. Hatta kendi Instagram'ımdan şöyle bir fotoğrafı koyabilirim. Dizim dönmüştü. Tabii ben o anda ne yaptım? Sosyal <laughs> medya hemen fotoğrafını çektim ve yerine geri gelmedi gibi hissediyorum ama iki ayağım da aynı tarafa bakıyor. Ha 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 falan dedim. Ama yani öyle orada komiklikler yapmaya çalıştım ama hakikaten ciddi şekilde haftalarca hayatımı çok etkiledi. Ve bütün bu nedenlerle benim burada sizin karşınızda hayatıma katmaya karar verdiğim alışkanlık düzenli olarak egzersiz yapmak ve bunu her gün yapmak. Neden her gün yapmamız gerekiyor? Bunu önümüzdeki videolarda konuşacağız. Şimdi bugün hepimizin görevi alışkanlığımıza karar vermek. Ben verdim, lütfen siz de verin. Bu videoyu her ne zaman izliyorsanız, sonradan izliyor da olabilirsiniz. Lütfen videonun altına bunu yine nereden izliyorsanız benim web sitemden izliyor olabilirsiniz. YouTube'dan, LinkedIn'den, her yerden izliyor olabilirsiniz. Hayatınıza katmaya karar verdiğiniz alışkanlığı yazın. Sadece e-maillerde konuştuklarımızdan haberdar olmak istiyorsanız pozitif ailemize katılmak için benim web sitemden e-mail adresinizi bırakabilirsiniz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Çünkü siz hem size hem bize, yani bütün dünyaya lazımsınız. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It is simply a perfect day. What a joy to be out on my way. All I know is I don't have a care. I'm